Dur.
Daha kesiyorum.
Ha geldi.
Nasıl ya? Allah Allah.
Ben site'dayım.
Site'dayız beyler.
Geliyoruz o zaman main'den.
Ivy var, Ivy.
C4. Abi. Pop gelemez. Nice. Kanka senin için çıkmışlar alsak.
Girdi girdi.
Adamın silahı yok lan.
Aa.
Öbürü nerede?
Site'den.
Bitti bitti.
Ölmüyor, ölmüyor.
Kit var. Main'de kit var.
Bir tane şuraya flash atacağım, sektirip yukarıya.
Yok yok yok, hiç atma, hiç atma.
Saçmalama, vururlar bize.
Geç gelecekler. Önce biz çıkıyoruz.
Geç gelmezler oğlum, manyak mısın?
Ya geç geliyorlar işte.
Lan sen çıktın. Main var.
Avukat döndüm ben. Yakarım orayı ip.
Tamam main öldü.
B'ye kuruyor.
B'yi kuruyor.
Haydi haydi lan.
Bombayı çözüyor.
Başka yer yok oğlum. Nerede bu adam?
Şurada yukarıda ya.
Low low çok iyi lan.
Şurada çok iyi.
B'ye retake atarız eğer A yoksa.
Yanıcı atıyor muyuz? Yanıcı.
Yok hiçbir şey. Direkt rush'la. Nade falan atabilirsin. Rush'la rush'la vur onları.
Körüm kör.
Kanka rush'la.
Kanka körüm körüm körüm.
Kör olduk aşkım. Kör olduk kör.
O zaman bir şey diyemem.
Abi ya nerede ki?
Kanka kördüm ya valla. Kaçtım.
Bize geliyor iki tane. İki tane Z.
Low site.
Main girdi.
Bir low.
Var, 7 mermi var.
Kör de olmuyor.
Bak geldi yine.
Apo beni baitle.
Gördüm beni. Altta var.
Top önü var bir tane. Bir can.
Beş yaptı göre. Dance dikti.
Bakma amına koyayım.
Ya salak, niye eğiliyorsun ya?
Bu arada oynamamız lazım.
Nasıl silah?
Çıktı main.
Öldü mü?
Körüm körüm. Körüm hala körüm.
Hep sürekli körüz amına koyayım.
Şurada.
Ya benim olduğum yere bakıyor kanka. Şaka mı bu?
Görüyor.
Üstü kapattım ben Batu.
Tamam.
Main öldü bir tane.
Çıktı.
Neyin çıktı? Öldü mü lan?
Öldü. Hala körüm.
Öldü mü?
Öldü.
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 Olof geldi.
Hala körüm.
Yeter amına koyayım ya.
Öldü. Öldü Olof öldü.
Sürekli körüm amına koyayım.
Bomboş. Anasını siktim, ne kör atıyor ya.
Geldi.
<clears throat>
Ne yapıyor lan?
Öldü. Olsak.
Körüm.
Mi? Neyin var?
Main çıktı.
Görün.
Ya bunların anasını sikeyim.
Ne var? Flash'ım var.
Ananı siktim seni. T-base.
Görün.
Abi Osmo niye oraya atıyorsun?
Abi kanka buradan geçmek için ya. Kapalı olabilir.
Hop var.
B geldi. Kanka üste dikkat et. Ha, ben tek miyim burada?
Geldim geldim. Üste bakıyorum ben.
Üst geliyor.
Üste bakıyorum.
Geldi, iki geldi.
Görün. Yeni smokladım. Hop giriyor. Hop görmedim.
Kapalı yok. Varmış.
Nice.
Daha yok.
Bak toptan geliyorum sana. Neyin var? Vermiyorum Batu. Biraz düştü. Bekle.
Popo yanaşın abi.
Dikkat et. Bekle giriyoruz.
Elektrik.
Ya yanaşın dedi.
Kanka yanaşın diyorum ya.
Yarrak adam.
Yanaştım amına koyayım işte ya.
Yani geldik kanka.
Tamam bekle.
Arka gelebilir ha. Arkaya bakıyorum Batu.
Tamam.
Kanka main'in karşınız boş. Elektrikli adam vardır.
Arka geldi.
Main elektrik.
Ivy'ye vurdum.
Dur aa.
Ne? Beni kim vurdu lan?
Main.
Körüm. Açılıyor. B açılır. Açılmış olabilir hatta.
Yakın.
Kapalı alt.
Bomba arkada.
Var kanka.
Girdiniz mi? Ne yaptınız?
En az 2.
Gel gel.
Girdiniz mi?
Yok girmedik girmedik.
Yo A'ya oyna.
C4 bende.
Hop hop önü var.
Çık lan vurayım onu. Kanka çıksan var ya.
Çık.
Nice.
Şey geldi. Ha orası işte.
Ivy oynayabilirsin.
Var bir tane daha var.
O da öldü.
O da öldü.
Kapalı kapalı kapalı. Adam kapalı.
Vuramadım.
Kapalı. Çık M4 alayım kanka çık. M4 nerede lan?
Ya boşuna mı flash attım ben o adama?
İyi var.
Kutu arkası. Çıktı.
Aa körüm ofo.
BRH olabilir. Main'den kimse göstermedi.
Bu ne amına koyayım?
Hızlı gitti sana. Ya top gel.
Mid var. Öldü bir tane var orada. Nice.
Ananı sikeyim, iki mermi varmış.
İçinden pikliyor. 80 yemiş yanıcı.
Bak bu yarrak Eyüp yine bizi güldürüp el verdirtiyor.
Abi benimle ne alakası var ya?
Ya. Gelsenize.
Allah Allah. Adam vursan kazanacağız amına koyayım.
Oğlum ben 2 saattir B tutuyorum.
Attım eser.
Bir kere geldiler B'ye. Orada da 2 vurdum zaten.
Baksana boşa gidiyor. Pop pompa abi.
Yakın mı?
Yakın.
Lan lan lan. Aldık mı? Bu ne lan?
Ya senin o babaanneni
Hala tren üstünde lavuk. Polis. Oğlum adamın üstüne yok. Fight var.
Ya oros.
B3'teymiş abi.
Hala bakıyor amına koyayım ya.
Körüm ya, ben kör oldum.
Bir tane daha attım. Bir tane daha attım.
D var, D var, D yakın.
Hadi kanka tutmanız lazım.
Yakın bir tanesi.
85 yemişler.
Ölmüş.
D3 AP. Kim var orada?
A site var.
Yakın sağda AWP pop çıkışı sağ. İyi var.
E3'te bir tane site tarafında. AP.
Geçti sayda.
Evet geçti.
Bu sende.
Kanka AP sıkıntı ya.
Ay mermini sikeyim, değiş artık ya.
Kanka reload atamadın ki.
C'leri almaya gidiyorum.
Site vardı bir tane.
Main'den yavaştan geliyor. Nice.
Kanka Z'yi smokladım bir daha.
Popa doğru kurabilirsin şu an.
Sekur yavaş, Sekur gidiyorum. Nice. Nice.
Helal be.
Sen ne var? Flash attım.
Sayda geçti herhalde o adam. Sayda geçmiş.
Dönelim mi kanka?
Gel dönelim ya.
Sekur dönelim.
Ya şansımı sikeyim ya. Arka öldü.
Kapalıya vurdum. Kapalıya vurdum. Kapalı gidiyorum. K var büyük ihtimalle şu an.
Kapalı altı smokelayabilirsin Batu.
Bir tane de flash attım.
D geldi.
D geldi.
İyi geldi. Bir
City.
Biri var.
Biri City.
tanesi CT sağ. Harika.
Biri low HP.
CT görünüyordun Apo.
Z, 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 Z. City altı olabilir.
O ne oğlum ya?
80 vurmuşum.
67 vurmuşum öbürüne de.
O hafta.
Kutu mecbur.
Hayır tarafı.
Kapalı geleceğim.
Mecbur. Mecbur B mi geleceksin?
Geldi.
Daha kesiyorum ben. Sol boş, solu kessene.
Sağ sol kesiyor.
Dur.
Daha kesiyorum.
Sağ geldi.
Nasıl ya? Allah Allah.
Ben site'dayım.
Site'dayız beyler.
Geliyoruz zaman main'den.
Ivy var, Ivy.
C C C. Abi. Hop gelemez. Nice. Senin için önüne kurdum.
Adam Olof'ta.
Sonra
Bir flash attım oraya.
Sana bakıyor Eyüp, sana bakıyor, sana bakıyor.
Bakma.
Ya iğrenç bir oyundu Eyüp.
Ya bak ya. Çıksın diye sıktım lan.
çıkmadı. Main'i smokladım.
Görüyorum.
Main smoke'lu.
Hala.
B olabilir oyun.
Kapalı doğru yürüdü.
Buradan yürüyorum o zaman.
Yürü, kanka önüne çıkacak. Ölme.
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Info var mı?
Bir tane daha var.
Sol üstte hala. İyisin.
Oğlum biz niye 3 tane AWP yok lan?
Geldim.
Main AP.
Bir tane vardı sadece.
Sahibi öldü.
Bir tane gördüm sadece Ivy'de.
Bak.
Beko geldim arkadan, bekle.
Çok iyisin.
Outside ısınmış olabilir.
Çok iyi.
Beko yer değiştirme kanka ya.
Körüm.
Biraz yağlaştı.
Körüm.
Lan lan.
Körüm.
B geliyor. Şey indi, şeye indi. Eyüp bizim gittiğimiz yere indi. Bizim gittiğimiz yere indi. Adını unuttum.
Hop hop vurdum biraz.
<laughs> Bizim gittiğimiz yere indi.
Ha, son adam mı?
Evet.
Nice, nice, nice.
Bak bu kadar.
Adını unuttum bir an amına koyayım. Lavuklar tuttu bizi ya.
<laughs>